Merhabalar. Kitabımızın adı Uyumak İstemiyorum. Serra yatağında bir o tarafa bir bu tarafa dönüp duruyordu. Uyuyamıyorum. Anne, uykum yok, diye bağırdı. Annesi hemen Serra'nın yanına geldi ve onunla sohbet etmeye başladı. O gün başından geçen komik şeyleri birbirlerine anlattılar. Serra, yattığımda aklıma kötü kötü şeyler gelmişti ve uykum kaçmıştı, dedi annesine. Annesi, uyumadan önce hep güzel ve komik şeyler düşün. O zaman uykun kaçmaz. Kötü ve üzücü şeyler düşünmek insanı huzursuz eder ve uykumuzu kaçırabilir, dedi. Annesi tam odadan çıkacaktı ki Serra yine seslendi. Bu oda çok karanlık ama. Annesi geri dönüp baktığında Serra'nın parlayan iki gözünü gördü. Işığı açıp, bir dakika bekle, sana bir sürprizim var, dedi. Serra merakla annesini beklemeye başladı. Annesi o gün Serra'ya çok güzel bir gece lambası almıştı. Serra sevinçle zıpladı. Harika bir gece lambası, dedi. Üzerinde de en sevdiğim masal kahramanının resmi var. Serra ile annesi gece lambasını yaktılar. Artık oda hiç de karanlık değildi. Ardından annesi Serra'ya ılık süt getirdi. Serra ılık sütünü içerken bir yandan da en sevdiği kitabın resimlerine baktı ve annesinden kitabı ona okumasını istedi. Sütünü bitirince Serra'nın uykusu geldi. Annesi Serra'nın yanağına sıcacık bir öpücük kondurdu ve Serra mışıl mışıl uyumaya başladı. Sen de Serra gibi mışıl mışıl uyumak istiyorsan her akşam en geç dokuz gibi yatağına yat ve güzel şeyler düşün. Tabii ki gün boyunca spor yapmayı ve arkadaşlarınla güzel ve komik şeyler paylaşmayı da unutma.
O gün seni üzen bir şeyler olduysa bunları mutlaka ailenle paylaş. Anne ve babalar her türlü sorununda sana yardımcı olabilecek en iyi ve en güvenilir kişilerdir. Yatmadan önce mutlaka ılık süt iç. Ilık, çok sıcak olmayan demektir. Ilık süt vücudumuzu rahatlatır ve kolay uyumamızı sağlar. Yattığın odanın sıcaklığı da içtiğin süt gibi ılık olmalı. Yani ne çok soğuk ne de çok sıcak. Odana temiz hava girmesi için yatmadan önce odanı biraz havalandır. Yatarken de rahat kıyafetler giyinmeye özen göster. Başucuna bir gece lambası koyabilirsin. Karanlık bazen bizi mutsuz yapabilir. Aslında karanlıkta endişelenmemize gerek yok. Ama bazen kendimizi iyi hissedemeyebiliriz. Sen en iyisi gece lambanı yatmadan önce yak. Resimli bir kitaba bakmak ya da hafif bir müzik dinlemek de uykumuzu getirir. Anne ve babandan sana masal anlatmalarını da isteyebilirsin. Artık uykuya hazırsın. Sana bu gece kocaman bir uyku öpücüğü de bu kitabın yazarından geliyor. Uzat yanağını. İyi geceler. Hoşça kalın.